Hakan Çalhanoğlu'nu tutmak için Galatasaray'a bir sürü zorluk çıkaran Inter, sezona facia bir başlangıç yaptı. Bu akşam Amsterdam'da Şampiyonlar Ligi ilk maçında Ajax'a konuk olacak İtalyan devi Serie A'da üç maç oynadı. İkisini kaybetti. üç haftada altı puan kayıp sonrasında teknik direktör Christian Chivu tartışılmaya başlandı. Inter'de daha şimdiden Rumen teknik direktörün yerine arayışlardan bahsediliyor. Hatta Fenerbahçe'den gönderilen Jose Mourinho'nun Inter dönüşü üzerine dedikodular yapılmaya başlandı. Her ne kadar bombacı Fabrizio Romano yok öyle bir şey dese de İtalya'da ciddi bir ateş olmayan yerden duman çıkmaz havası var. Bu arada Inter yönetiminde sezon başında pek çok teknik direktörle görüşüp sonucunda Chivu'da karar kılınmasının pişmanlığının yaşandığı konuşulmaya başlandı. Son üç sezonda iki kez Şampiyonlar Ligi finali oynayan Inter'in görüştüğü teknik adamlar arasında Okan Buruk da yer alıyordu. Hatta Çalhanoğlu, Al Hilal'e giden Simone Inzaghi'nin yerine Buruk'un takımın başına getirilmesi için baskı bile yaptığı iddia edildi.